Mayıs ayı içinde Samsun'a çıktığımda elimde maddi hiçbir kuvvet yoktu. Yalnız Türk milletinin asaletinden doğan ve benim vicdanımı dolduran yüksek ve manevi bir kuvvet vardı. İşte ben bu milli kuvvetle, bu Türk milletine güvenerek işe başladım. Sayın Müdürüm, Sayın Protokol, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Anadolu'da yeni Türk Devleti'nin fiilen temellerinin atıldığı gündür ve Türkiye Cumhuriyeti tarihimizin başlangıcıdır. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı çelenk koyma töreni münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Çelenk sunumu için Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Tahir Emre Can'ı davetimi arz ederim.
Gel, Aysel gel.
Şöyle alalım.
Ver vereyim.
Buraya gelen, yüreği Atatürk için çarpan ve bağımsız egemenliğimizi savunan bütün yoldaşlarımız hoş geldiniz. Bundan tam yüz iki yıl önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Başkomutanımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkması ve İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı egemenlik ateşinin yakıldığı, Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gündür.
Bağımsızlık simgesi olan on dokuz Mayıs emperyalizme karşı ve işbirlikçilerine karşı onurlu bir direniştir. Asla umutsuzluğa kapılmayacağımızı, her zaman inanmamız gerektiğini bizlere tekrar tekrar hatırlatan gündür. Bilinmelidir ki Covid'den başka virüsler de vardır. Atatürk'ü silme virüsü. Mevcut iktidarın yıllardır on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı unutturmaya ve silmeye çalışmasını asla ve asla Cumhuriyet gençleri olarak müsaade etmeyeceğiz. Çünkü biz doğuştan aşılıyız. Gençler bu ülkenin en önemli yapı taşlarıdır. Bilinmelidir ki Türk gençliğine armağan bırakılan bu armağanın ömür boyu bekçisi Türk gençliği ve Atatürkçülük olacaktır. Sakın gözün arkada kalmasın atam. Gençlerimiz biliyor ki Cumhuriyet Halk Partisi devrimcidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin devrimciliği kurucumuz Mustafa Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti kurarak başlattığı çağdaş medeniyetlere hedefleyen kökten değişim sürecinin devam ettirilmesidir. Geleceğe atılımdır. yüz iki yıl önce yanmaya başlayan bu bağımsızlık meşalesini sonsuza dek elden ele taşırmaya devam edecektir. Her ne zaman umutsuzluğa kapılınır, işte o zaman tekrar on dokuz Mayıs akıllara gelmelidir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulusal Kurtuluş'un, Ulusal Kurtuluş'un Savaşı'mızı başlatan, kararlılığıyla Samsun'a çıkan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, özlem ve tüm Kuvayi Milliye kahramanlarımızı şükranla anıyor. Tüm Uşak halkının ve milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz.
Türk gençliği. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen. Birinci vazifen. Türk istiklalini. Türk istiklalini. Türk Cumhuriyeti'ni. Türk Cumhuriyeti'ni. İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.